Bir, cümlenin öğeleriyle ilgili bir soru banko geliyor. İki, bir soru gelme olasılığı içerisinde. Yani şu şekilde anlatım bozukluğu sorulursa, özellikle yapı bakımından anlatım bozukluğu sorulursa cümlenin öğelerini bilmek zorundasınız. Nasıl? Şöyle geliyor. Nesne eksikliği, yüklem eksikliği, dolaylı tümleç eksikliği ya da özne eksikliği şeklinde gelen anlatım bozukluğuna yönelik sorular cümlenin öğelerini ilgilendiren sorulardır. O yüzden bunu da bilmeniz gerekiyor. Şimdi gelelim cümlenin öğelerini bulurken ne yapıyoruz? Cümlenin öğeleri bulunurken bir, yüklem ve özne dediğimiz iki temel öğemiz var. Bunların kesinlikle bulunması lazım. Bunlardan sonra bizim yardımcı öğelerimiz olan nesne, dolaylı tümleç ve zarf tümleci bulunmalıdır. Şimdi soru geldi. Soruyu çözerken yapmanız gereken ilk işlem yüklemi bulmamız. Çünkü biz bütün soruları yükleme sorarız. Bakın ilk önce yüklemi buldum. Yüklemi bulduktan sonra öznemi, daha sonra da nesnemi bulurum. Dolaylı tümleç ya da zarf tümleci size kalmış arkadaşlar sıralaması. Şimdi gelelim. Özne. Özne dediğimiz işi yapan ya da işten etkilenen ögedir. Bunun için yükleme iki soru sorarız. Biri kim ve bir diğeri ise ne sorusudur. Bunlar yükleme sorularak bulunur. Bakın şimdi örnekler üzerinden gidelim. Sınıftakiler dışarı çıktı. Yapmam gereken ilk işlem yüklemi bulmak. Çıktı yüklem. Dışarı çıkan kim sorusunu sorduğumda bana cevap veren sınıftakiler benim öznem olur arkadaşlar. Devam edelim. Yarın sizinle geleceğim. Geleceğim yüklem. Kim ben? Ben sözcüğü cümle içerisinde yazılmamış. Biz bunlara gizli özne diyoruz. Geleceğim kim? Ben yarın sizinle geleceğim. Burada şundan bahsedeyim size. Ben, sen, o, biz, siz ve onlar sözcükleri cümlede söylenmediği halde biz soru sorduğumuzda bize cevap veriyorsa bunlara gizli özne diyoruz arkadaşlar. Bunu bilelim ve devam edelim. Bir de bizim sözlü öznemiz ve örtülü öznemiz var. Bunlara da bakalım. Bakın asıldı yüklem. Asılan ne? Çamaşırlar. Benim soruma cevap verdi mi? Verdi. Özne. Peki çamaşırlar kendi kendine mi asılır? Hayır. İşin aslında bir başkası tarafından yapıldığını biliyorum. Ama cümlede söylenmemişse ben bunlara Sözde özne diyorum arkadaşlar. Bir de sözde öznede eylemin kimin gerçekleştirdiği verilirse. Bakın asıldı. Asılan ne? Çamaşırlar. Özne. Çamaşırları asan kim? Bakın annemin astığını veriyor tarafın. Bakın burada dikkat etmeniz gereken şu. Sözde öznede işi yapan verilir ve işi yapan tarafından ya da annemce, C, C ya da tarafından ifadesini görürseniz sözde öznenin olduğu yerlerde bu ifadeleri görseniz bunlara da örtülü özne diyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bunlar da bizim örtülü öznemiz. Devam edelim. Şimdi nesneye gelelim. Nesne neyi, kimi ve ne sorularıyla bize karşılık verir. Neyi, kimi soruları dediğimiz zaman şu iki soru bana belirtili nesneyi verir arkadaşlar. Bunlar benim belirtili nesnemdir. Ne sorusu ise bana belirtisiz nesneyi verir ve yeni dönem yayınlarda buna düz tümce deniyor. Belirtisiz nesne için düz tümceyi de kullanabilirler. Sakın şaşırmayın. Şimdi örnekler üzerinden gidelim. Temizledi yüklem. Temizleyen kim? Bakın ilk önce ne yaptım? Yüklemi buldum. Sonra gidip öznemi buluyorum. Temizleyen kim? Öğrenciler. Özne. Sonra geliyorum. Öğrenciler neyi temizledi? Sınıfı. Sınıf benim neyim olur? Belirtili nesnem olur. Devam edelim. Sizi de bekleriz. Bekleriz yüklem. Kim? Biz. Bakın arkadaşlar her zaman yaptığım eylem şu. Ben ilk önce özneyi buluyorum. Yüklemi bulduktan sonra daha sonra nesneyi. Kimi bekleriz? Sizi. Yine ne oldu benim? Belirtili nesnem oldu. Bakın annesi yemek yaptı. Önce yüklemi buluyorum. Yaptığı yüklem. Yemek yapan kim? Annesi. Öznem oldu. Annesi ne yaptı? Yemek yaptı. Nesne. Ne oldu? Belirtisiz nesnem ya da düz tümce. Çocuk baba dedi. Dedi yüklem. Diyen kim? Çocuk özne. Ne dedi? Baba dedi. Ne oldu benim? Bakın ne sorusuna cevap verdiği için benim belirtisiz nesnem oldu ya da düz tümce. Evet arkadaşlar, şimdi de dolaylı tümlece geliyoruz. Dolaylı tümlecin sorusu, bakın her zaman şunu yapıyoruz. Biz yükleme kim ve ne sorusu ve bunların türevlerini soruyoruz. Dolaylı tümleçte ise ismin hal ekleri olan E, A, De, da ve den, dan getirilir. Hangilerine? Kim ve ne sözcüklerine. Bakın kime, kimde, kimden, neye, nereye, nerede, nerede, neyden ve nereden şeklinde olduğu gibi. Şimdi son dönemde şunu da yapın. Dolaylı tümleç yerine ÖSYM yer tamlayıcısını da kullanmaya başladı. Nesne için nasıl düz tümce ediyorsa dolaylı tümleçinde yer tamlayıcısını kullanmaya başladı. Buna dikkat ederek şimdi örneklerimize geçelim. İlk yapmam gereken istisnasız yüklemi bulmak. Geldi yüklem. Sonra öznemi bulacağım. Gelen kim? Herkes. Bu benim neyim oldu? Öznem oldu. Herkes nereye geldi? Bakın nereye sorusunu sordum. Sınıfa. Ne oldu bu? Dolaylı tümlecim ya da yer tamlayıcım oldu. Anneme bir şeyler dedim. Dedim yüklem. Kim? Ben. Ne dedim? Bir şeyler dedim. Nesne. Kime? Bakın kime? Anneme. Zaten kime, kimde o D, da, E, A'yı yönelttiğiniz soruya cevap veren de genelde D, da, den, dan, E, A eki alır. Ne oldu o zaman anneme? Dolaylı tümlecim oldu. Gelelim. Parkta kimse yoktu. Yoktu yüklem. Olmayan kim? Kimse. Özne. Nerede? Bakın nerede? Parkta dolaylı tümleç. D, da ekidir bu normalde. K sesinden dolayı sertleşerek T, T'ya dönüşebilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Çocuktan öğrendim her şeyi. Öğrendim. Yüklem. Kim? Ben. Gizli özne. Neyi? Her şeyi. Nesnem. Kimden? Kimden? Çocuktan. Dolaylı tümleç arkadaşlar. Önce edat tümlecine geldik. Bakın zarf tümlecinin soruları şunlar. Ne zaman, ne kadar, niçin ve nasıl. Edat tümlecinin soruları ise şunlar. Ne ile, kimin ile. Şimdi size bir ayrıntı vereceğim. ÖSYM son yıllarda artık edat tümlecini kabul etmiyor. Edat tümlecine sorulan ne ile kim ile sorusunu da zarf tümleci olarak alıyor. Yani ne zaman, ne kadar, niçin, nasıl sorular dışında kimin ile, ne ile sorularına cevap veren yine zarf tümleci. Şimdi örnekler üzerinden gidelim. Haber veriyor. Yüklem. Kim? O. O ne zaman haber veriyor? Dışarıya çıkarken. O zaman ne oldu?
Zarf tümleci oldu arkadaşlar. Sorunsuzca bizimle konuştu. Konuştu yüklem. Kim? O. Nasıl? Sorunsuzca nasıl sorusuna cevap verdiği için zarf tümleci. Kimin ile konuştu? Bizimle. Normalde buna zarf edat tümleci demem gerekirken artık bu da ne oldu benim? Zarf tümlecim oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi asıl önemli olan kısımlara, uyarı kısımlarına geliyoruz. Bunlarla ilgili 10 tane uyarım olacak toplamda. 1. 2. 3. ve 4. videoların toplamında. Şimdi burada ilk uyarımızla başlayalım. Nereye sorusu. Bakın biz zarf tümleci ve dolaylı tümleç için nereye sorusunu kullanıyoruz. Bunun ayrıca özellik şu. Eğer yer yön bildiren aşağı, yukarı, içeri, dışarı gibi sözcükler isim hal eki olan D, da, E, A eklerini alırsa dolaylı tümleç, almazsa zarf tümlecidir. Hemen örneklerimize bakarız. Aşağı indim. Şimdi aşağı nereye aşağı? E, A, D, da, den, dan'ı almış mı? Almamış. O zaman nereye? Aşağıya ne olur? Zarf tümleci olur. Bakın burada nereye aşağıya E, A'yı almış. Bak aşağıda, aşağıdan şeklinde ek alırsa ek aldıkları için ne olur? Dolaylı tümleç olur. Gelelim ikinci uyarımıza. İkinci uyarı şu açıdan çok önemli. Bizim için en önemli ögeler yüklem. Yüklemi bulmak her zaman için daha zordur arkadaşlar. Ne kadar basit görünse. Şimdi yardımcı eylemle kurulan fiillere çok dikkat edin. Yardımcı eylem nedir? İsme getirilen etmek, olmak, kılmak, eylemek fiilleriyle yapılır. Mesela yardım etmek, hazır olmak, namaz kılmak, sabır etmek, sabır eylemek gibi. Bakın dışarıya çıkmak için hazır olun. Bakın olun değil. Hazır olun. Adam bize yardım ederdi. Ederdi değil arkadaşlar. Yardım ederdi. Çocuk hasta oldu. Oldu değil, hasta oldu. Bunlara kesinlikle dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yüklem eğer etmek, olmak, kılmak, eylemek gibi eylemler yüklemde ise muhakkak kendisinden önceki yargıyla birleşip birleşmediğine dikkat edin. Evet arkadaşlar, şimdi uyarı 3'e geldik. Yüklem bulunurken her zaman çok dikkat ediyoruz. Bu sefer yüklemimize bakıyoruz. Yüklemimiz isimse bizim için çok önemli. Hemen nasıl ve hangi sorusunu soruyoruz. Niye? Çünkü buna cevap veren Öge yüklemin sıfatı oluyor ve şunu unutmayın, sıfat tamlamaları asla bölünmez. Şimdi örneğe gidelim. Dünkü sınav çok zor bir sınavdı. Şimdi ben sadece sınav diye alırsam yüklem. Peki isim mi fiil mi olduğunu şöyle anlıyorum. Zaman eki d, di, mış, mişi kaldırıyorum. Sınav sonuna mek, mak getiriyorum. Sınavmak olmuyor. Demek ki bu isimmiş. İsimse hemen diyorum ki nasıl sınav? Ne diyor? Zor bir sınav. Hatta çok zor bir sınav. O zaman ne olur? Çok zor bir sınavdı benim yüklemim olur arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Diğerine gelelim. Seninle ilk oyunumuzdu. Şimdi oyunumuzdu. Oyunumuz, oyun. Oyunmak olmuyor. Demek ki bu isim. İsimse ilk şunu yapıyorum. Hangi oyun? İlk oyun. Cevap veriyorsa benim sıfatım olur. Sıfatlar niteledikleri ya da belirttiği sözcükle birlikte alınırlar. O zaman benim yüklemim neymiş arkadaşlar? İlk oyunumuzdu. Evet, gelelim dördüncü uyarımıza. Yüklem bulunurken az önce dedik, isimse dikkat edin. Hangi ve nasıl sorusunu sorun. Cevap veriyorsa sıfattır. Bunun dışında bunlara cevap vermiyorsa bir de yüklem isimse ne, kimin ve neyin sorusunu sorun. Bu da bize isim tamlamalarını verir. Sıfat tamlamaları nasıl bölünmüyorsa isim tamlamaları da kesinlikle bölünmez arkadaşlar ve bir alınır. Bakın, her şeye cevap veren onun kardeşiydi. Kardeşiydi, yüklem diye aldım. Kardeşi isim mi isim? Kimin kardeşi? Onun kardeşi. Bakın burası bir isim tamlaması olur. Buna dikkat edin. En güzeli mevsim salatasıydı. Mevsim salatasıydı. Ne olur? Benim yüklemim olur. Ne salatası? Mevsim salatası. O zaman ne oldu? Bu da benim yüklemim oldu arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Yükleminiz eğer isimse, tamam mı? Kesinlikle şuna dikkat ediyorsunuz. Önce hangi ve nasıl sorusunu soruyorum. Cevap veren ögeler benim sıfatımdır. Bitişik alınır yüklemle beraber. Bunun dışında yüklem isimse ne, kimin, neyin sorularını soruyorum. Bakın dikkat ederseniz kimi değil kimin sonunda ne işareti var. Kimin kardeşi? Bakın şuraya şunu yazıyorum. Kimin kardeşi? Onun kardeşi. Ne salatasıydı ya da neyin kardeşi şeklinde soru soruyorum. Cevap veriyorsa isim tamlamasıdır ve kesinlikle bitişik alıyorum arkadaşlar.